Maalesef ülke olarak yine bir maden faciasıyla, bir maden katliamı ile sarsıldık ve tabii ki her şeyden önce üzgünüz ve çok öfkeliyiz. Bartın'ın Amasra ilçesinde bir kamu kuruluşunda, yani Türkiye Kömür İşletmelerine bağlı bir ocakta meydana gelen patlama sonucunda 41 madenci hayatını yitirdi. Bir kez daha hayatını yitiren madencilere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralı işçilere de acil şifalar diliyoruz. Büyük bir acı gerçekten ve yine ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani madencilerin ocaklarına düşüyor. Şimdi şunu biliyoruz. Eğer yasal denetimler yapılıp gerekli önlemler alınsaydı bu facia ve bu can kayıpları yaşanmayacaktı. Bunu defalarca her seferinde böyle büyük bir katliam yaşandığında söylüyoruz. Şimdi bir kez daha söylüyoruz. Ve şu da çok açık ki bütün sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerin, sendikaların, orada çalışan madencilerin yaptıkları açıklamalar da gösteriyor ki aslında ağır bir ve çok vahşi bir sömürü sisteminde ısrarlı olunduğu için böylesi felaketler yaşanıyor, böylesi katliamlar yaşanıyor ve tarifi imkansız acılarla karşı karşıya kalınıyor. Değerli basın emekçileri, bakın, Cumhurbaşkanı sıfatıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan oraya gitti ve dedi ki kader planı. Şimdi soruşturma da yapıyoruz dedi. Ya kader planıysa neyi soruşturuyorsunuz? Kader planıysa neyi soruşturuyorsunuz? Yok, ihmalleri soruşturuyorsanız neden kader planı diyorsunuz? Neden insanların inançlarını istismar etmeye, sömürmeye devam ediyorsunuz? Ortada bir kader planı yok. Bu açıkça bir iktidar planı. İktidarın denetimleri yeterince yapmaması nedeniyle ortaya çıkan bir durum. Bakın, Sayıştay 2019'da ve sonrasında denetim yapmış ve rapor yazmış. Demiş ki acil önlem alınması gerekir. Bu raporlar ortada. Şimdi böyle raporlar ortadayken ve orada çalışanlar gerçekleri bizzat her gün yaşıyor ve görüyorken buna kader planı denmesi asla kabul edilemez. Asla kabul edilemez. Yani Soma'da da fıtrat demiştiniz 301 madenci öldüğünde, bugün 41 madenci öldü, kader planı diyorsunuz. Yani her zaman olacak bunlar diyorsunuz. Yani Bizim iktidarımız döneminde işçinin, emekçinin, madencinin canını hiçe saymaya devam edeceğiz ve bu vahşi sömürü düzenini sürdüreceğiz diyorsunuz. Bunu söylemiş oluyorsunuz aslında. Şimdi bakın, bu yılın ilk 9 ayındaki iş cinayetleri raporuna göre ilk 9 ayda 1359 işçi emekçi yaşamını kaybetmiş. 1359 bu yılın ilk 9 ayı. Kader planı mı bu? Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinden beri en az 1890 madenci hayatını kaybetmiş. 1890 madenci. Neden? Çünkü önlemler alınmıyor, çünkü denetim yapılmıyor. Bütün bu yaşanan felaketlere rağmen son 5 yılda 1000'in üzerinde yeni maden ruhsatı verildi. Denetim yapılmıyor ama. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bakın, Türkiye Avrupa'da en fazla işçi ölümlerinin yaşandığı ülke. Neden? Çünkü küçük ve orta işletmeler doğru dürüst denetlenmiyor. Kanuna uygun adımlar atılmıyor. Kanundaki caydırıcı tedbirler arttırılmıyor. Taşeronlaşmanın yarattığı sorunlar var ve yetersiz ekipmanla çalışılması var. Yani insanca ve güvenli bir şekilde çalışmıyor işçiler, emekçiler. Vahşi bir sömürü düzeninde karşı karşıya kalınıyor ve bunun sonucunda da ölümler yaşanıyor. Sayıştay'ın 2020 yılında Amasra Taş Kömürü işletmesiyle ilgili raporuna baktığınız zaman, KİT Komisyonu'nda da görüşüldü bu. Diyor ki Sayıştay, 2019 yılı Temmuz ayından itibaren orada diyor iş kazalarında artış meydana geldi. Sıralıyor, rapora göre 2020'de 157'si yer altında olmak üzere 164 iş kazası oldu diyor. 157'si yer altında. Durum bu. 2020 yılında diyor bu rapora göre dönem sonunda 119 milyon Türk lirası zarar oluştu diyor Sayıştay. Ve bu zararın ortadan kaldırılması için kimi önlemler alınmasını ifade ediyor. Bu önlemlerin içinde bir eski ekipmanın yenilenmesi var. İki, iş gücü verimliliğinin artırılması var. Siz ne yapıyorsunuz? İşçi sayısını azaltıp daha fazla üretebilmek için ağır bir baskı yaratıyorsunuz madenciler üzerinde ve bunun sonucunda insanlar hayatlarını kaybediyor. Vahşi sömürü dediğimiz budur. Yani verimsizlik var, ekonomik zarar var, alınmayan önlemler var, ekonomik ömrünü çoktan doldurmuş ekipman, makineler var, kaybedilen hayatlar var.
Bütün bunlar ortadayken siz çıkıp diyorsunuz ki kader planı. Ya geçin bunları. Geçin bunları. İnsanların inançlarını sömürmeye devam etmeyin. Geçin bunları. Maden işçilerinin Türkiye'de çok ciddi sorunları var. Biz bunu hep söyledik, söylemeye de devam ediyoruz. Bu sorunların çözülmesi için adım atılması gerekiyor. Öncelikle işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerinin tam olarak uygulanması gerekiyor. Bu uygulanmıyor. Bu çok açık ortada. Hem meslek hastalıklarına yakalanıyor madenciler hem de işte bu tür felaketler sonucunda hayatlarını kaybediyorlar. Durum bu açıkça. Kanuna aykırı uygulamalar sürüyor, özellikle özel işletmelerde. Hiçbir idari, cezai ve hukuki denetime tabi olmadan üretim yapılıyor. Bunu da biliyoruz, görüyoruz. İşçi sağlığı ve iş güvenliği eğitimleri prosedürel olarak yapılmış gibi gösteriliyor. Aslında ciddi bir eğitim yapılmıyor. Madencilerin bedeninde çalışırken oluşan hasarlar ancak madenciler hastalıktan çalışamaz hale gelince tespit edilebiliyor. Bunlar çok ciddi sorunlar ve bu ciddi sorunlar karşısında iktidar cevap olarak diyor ki kader planı. Öyle mi? Özel maden işletmelerinde sendikalı çalışma olmasın diye sendikal örgütlenmenin önüne geçmek için her türlü adım atılıyor. İktidar politikası bu. İktidarın politikası bu. Yani maden işçileri sendikasız, kuralsız, ucuz çalışmaya mahkum ediliyor. İktidar politikası bu. Kader planı falan değil. İktidar planı çok açık bir şekilde. Dolayısıyla bir heyetimiz de Amasra'ya gitti. Orada hem sendikalılarla hem madencilerle, aileleriyle görüşmeler yaptı. Ve bu gelişmeler sonucunda bir rapor hazırladı. Bu raporu da açıklayacağız. Ama tespit edilen eksikler, yapılan yanlışlar ve iktidarın ağır planı sonucunda 41 madenci hayatını kaybetti. Bir kez daha başsağlığı diliyoruz ailelerine. Değerli basın emekçileri, ekonomi meselemiz. Biliyorsunuz bugün 2023 bütçe kanun teklifinin meclise sunulması gereken gün. Sanıyorum öğleden sonra bu gerçekleşecek. Ama öncesinde açıklama yapıldı kamuoyuna. Açıklamadaki 3 veriye değinmek istiyorum. Tabloyu aslında bütün çıplaklığıyla ortaya koyuyor. 2023 bütçe kanun teklifinde bütçe geliri 3 trilyon 810 milyar olarak görülmüş. 3 trilyon 810 milyar.
Gideri de 4 trilyon 470 milyar. Şimdi bakın, bütçe gelirinin 3 trilyon 810 milyar olması demek, 2022 bütçesinin gelirinden %115 artış olması demektir. İşte devletin enflasyonu budur. %115 artış yapıyorlarsa eğer bütçede, devlet kendi enflasyonunu ortaya koymuş demektir. O TÜİK'in yalandan sahte açıkladığı %80'ler filan, onların hepsi halkı aldatmak için açıklanmış hormonlu verilerdir. İşte bütçe gelirleri ortaya kondu ve mesele anlaşıldı. Peki bu bütçe gelirinin 3 trilyon 810 milyar liraya çıkması ne anlama geliyor? Nereden sağlanacak bu gelir? Vergiler artacak. 2023 yılında büyük vergi artışları gündeme gelecek. Büyük vergi artışları gündeme gelecek. Ve bu vergiler nerede artacak? Dolaylı vergiler. Dolaylı vergiler artacak. Türkiye zaten OECD ülkeleri arasında dolaylı vergileri en yüksek olan ülkelerin başında gelmektedir. İşte bir kez daha dolaylı vergilerde artış olacak demektir. Bu her türlü ürünün pahalanması anlamına gelecektir. KDV, ÖTV artışlarının yaşanması anlamına gelecektir ve bu gelir elde edilecektir. Peki bütçe açığı neymiş? Öngörülen kanun teklifinde 2023 için 660 milyar Türk lirası. 660 milyar Türk lirası bütçe açığı öngörülüyor. Bu ne demek? Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının 2023 yılında seçim ekonomisi uygulayacağım demesinin açıkça ilanıdır bu. Seçim ekonomisi demektir bu. Peki faiz gideri ne görülmüş 2023 bütçesinde? Faiz gideri 565 milyar Türk lirası. Yani bütçe gelirinin 7'de biri. Yani her 7 Türk lirasından 1 Türk lirası faize gidecek. Faiz lobisi iktidarı dedik bu iktidara. İşte buyurun, faiz lobisi iktidarı ortaya çıktı. 565 milyar Türk lirası faiz gideri olacakmış. Başka ne var bu bütçede? Güvenlik harcamaları, silahlanma, savaş, her şey bunun içinde. 468 milyar 700 milyon Türk lirası olacakmış. Geçen sene 2022'de bu neydi? 230 milyar Türk lirasıydı. Yani %100 artmış bu giderler. Bu ne demek? Neredeyse yine 7'de 1'e yakın bir orandan söz ediyoruz. Şimdi dolayısıyla güvenlik bütçesini de bu şekilde arttıran bir iktidar silahlanmaya, savaş giderlerine para harcayacak demek. Halbuki ihtiyaç ne? İhtiyaç işçiye, emekçiye, çiftçiye, esnafa, dar gelirliye, orta sınıfa para harcanması gerekiyor. Bütçe kaynaklarının insanların yaşam düzeyini düzeltmesi için harcanması gerekiyor. Ama iktidar ne yapıyor? Güvenliğe para yatırıyor. Faize para yatırıyor. Biz 2022 bütçesi için demiştik ki bu çöküş bütçesidir 2022 için. Şimdi bu 2023 bütçesi nedir? İktidarın veda bütçesidir. İktidar bu bütçeyle Türkiye ekonomisini felakete sürükleyerek veda etmeye hazırlanıyor. Bunu gösteriyor. Daha bugün yine bütçe açığı rakamı yayınlandı. 2022 Eylül ayı itibariyle bütçe açığı rekor kırmış vaziyette. Bugünkü açıklanan veri. Üstelik 2022 bütçesi hatırlarsanız ek bütçeye rağmen bu açığı veriyor. Ek bütçeye rağmen. Merkezi yönetim bütçesi Eylül ayında, bu yılın Eylül ayında 78,6 milyar Türk lirası açık vermiş. Bu rakam 2022 yılının en yüksek aylık bütçe açığı olmuş. Buyurun. Kur korumalı mevduata Eylül ayında aktarılan miktar 9 milyar Türk lirası olmuş. 9 aylık miktar 85 milyar Türk lirası. Göz göre göre hazine ve bütçeyi batıran bir iktidarla karşı karşıyayız. Mecliste bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda bir torba yasa görüşülüyor. Orada istenen önemli bir konu var. Nedir? Kur korumalı mevduat için süre uzatımı isteniyor. İktidar batırmaya and içmiş Türkiye ekonomisini. Çok açık görünüyor. Bütçe açığı 2021 Eylül ayına göre de %233 artmış. Bunlar vahim rakamlar. Bunlar vahim rakamlar. Şimdi biraz evvel söyledim ya, bu iktidar bir seçim ekonomisi uygulamaya hazırlanıyor diye. İşte plan bütçede gelip de tartışılmakta olan torba yasada da bunun izlerini görüyoruz. 2023 bütçesinde de bunun izlerini çok açık bir şekilde görüyoruz. Buna karşı elbette mücadele edeceğiz. Hazineyi ve bütçeyi bu iktidarın delik deşik etmesine, Merkez Bankası'nı işlemez hale getirmesine tabii ki itiraz edeceğiz ve mücadelemizi sürdüreceğiz. Plan bütçedeki arkadaşlarımız konuşacak, söyleyecekler, önergeler verecekler. Mesela Kredi Yurtlar Kurumu borçlarının faizlerinin silinmesi değil, faiz yok diyordu Tayyip Erdoğan. Şimdi faizlerin silinmesini getirdiler plan bütçede. Onların silinmesi değil, ücretsiz, eşit, adil eğitim hakkının olması gerekiyor. Tüm borçlar silinmelidir. KYK borçlarının silinmesi gerekiyor. 2000 Türk lirasına kadar olan icra borçlarının silinmesi değil, 2000 Türk lirası üzerinde olan borçların da faizlerinin silinmesi ve ana paranın yeniden yapılandırılması gerekiyor. Kur korumalı mevduat sistemi bu ülkenin ekonomisini çökerten, fakirden alıp zengine veren bir sistemdir. Buna son verilmesi gerekiyor. Bu seçim ekonomisi torba yasaları tartışılıyor, tartışılmaya devam edilecek ve önümüzdeki günlerde de yeni torbalarla gelebilirler. Bunların tamamı geçici makyajlardır. Yani batırmış oldukları ekonomiyi seçime giderken nasıl olur da biraz makyajlayarak toparlayabiliriz arayışlarıdır esas itibariyle. Yani kendi çarklarını çevirme arayışıdır esas itibariyle. Yoksa halkın, emekçi halkın, işçinin, esnafın, dar gelirlinin, köylünün, çiftçinin ihtiyaçlarına cevap verme arayışı değildir. Daha bugün açıklandı. Birleşik Metal İş Sendikası DİSK'e bağlı dedi, açlık sınırı 7300 Türk Lirası olmuş. 4 kişilik bir aile için yoksulluk sınırı 25.252 lira olmuş. İşte durum bu. Durum bu. Yani elektrik ve doğalgaza bir yıl içerisinde %200'ün üzerinde zam yapmış bu iktidar. Mazot, LPG, benzine %300 üzerinde zam yapmış. Ekmek başta olmak üzere yağ, süt, şeker, peynir gibi gıda ürünlerine %300'ün üzerinde zamlar yapılmış. Otobüs, uçak, tren bilet fiyatlarına %250'nin üzerinde zam yapılmış. İşte durum bu esas itibariyle ve 2023 bütçesiyle de ilgili getirilecek olanlara baktığımızda, verileri gördüğümüzde aslında ne yapmak istediklerini bir kez daha net olarak görmüş oluyoruz. Değerli basın emekçileri, son olarak değinmek istediğim konu, geçtiğimiz hafta mecliste kabul edilmiş olan, Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP oylarıyla kabul edilmiş olan sansür yasasıyla ilgilidir. Bu konuda çok konuştuk. Elbette konuşmaya devam edeceğiz. Önce bir iki noktayı bir kez daha belirtmiş olayım. Bu sansür yasası anayasanın en az bir maddesine, 26. madde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin en az bir maddesine, 10. madde ve Türkiye'nin taraf olduğu ve imzaladığı temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmelere aykırıdır. Bunu açıkça söyleyelim. Bu sansür yasasını iktidarın getirmesinin iki nedeni vardır.
Bir tanesi seçimlerdir. Seçimlere giderken toplumsal ve siyasal muhalefetin sesini kesmek, yolsuzlukları, hırsızlıkları, usulsüz harcamaları, kara para ticaretini, uyuşturucu ticaretini ve bütün bunların iktidar mensuplarıyla ilişkilerini örtebilmek için seçimlerden önce bu yasayı getirdiler. Bu bir neden. İkinci neden nedir? İkinci neden bu iktidarın düşünce ve ifade özgürlüğüne bakışını göstermektedir. Çok açık ve net. Şimdi diyorlar ya, halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak. Mesele o halk arasında değil, iktidar mensupları arasında endişe, korku ve panik yaratan haberlerin çıkmasını önlemektir meselesi. Birincisi bu. Şimdi bu yasaya göre savcılar iddianameler hazırlayacak. Gerçeğe aykırı bilginin gerçeğe aykırılığını iddia edecekler. Ne diyecekler o iddianamelerde? İddiaların temeli ne olacak? Mahkemeler nasıl bir tespitle veya hangi araştırmayla önce gerçeği sonra da gerçeğe aykırılığı delillendirerek karar verecekler? Nasıl karar verecek bu hakimler? Hukuki normlara göre değil, iktidarın talebine göre karar verecekler. İktidarı eleştiren varsa, muhalefet varsa bir haberin arkasında, muhalif görüş varsa, eleştirel görüş varsa, özgür basın anlayışı varsa, işte hakimler ona göre karar verecekler. Yoksa delil tespit etmeleri, gerçeği tespit etmeleri böyle bir mahkeme var mı dünyada? Peki ikinci önemli konu ne? İktidarın bu yasayı çıkarmasının esas çok daha vahim olan konu ne? Değerli basın emekçileri, biz hep bunu söyledik, söylemeye devam edeceğiz. HDP'lilere yönelik ve Kürtlere yönelik ve muhaliflere yönelik düşman hukuku uygulamaları var bu ülkede dedik. Hep örnekleriyle de anlattık. Bizi duymadı toplumsal ve siyasal muhalefetin bir kesimi ya da bunu önemsemedi. Düşman hukuku uygulamalarını önemsemedi. Şimdi ne oldu? Bu yasayla birlikte düşman ceza hukuku sistemleşti ve ceza hukuku içine yerleştirildi. Bize yapılırken susanlar şimdi bütün toplumsal ve siyasal muhalefetin başına geldiğinde vah vah diyorlar ama iş işten geçti. Bir kere düşman hukuku uygulamasına itiraz etmezseniz uygulanmaya başlandığında Sanırsınız ki sadece HDP'lilere, kimi muhaliflere ve Kürtlere uygulanır bu düşman hukuku ama sonunda herkese uygulanır hale gelir. İşte esas mesele budur ve insan haklarını koruyan ceza hukuku anlayışı terk edilmiştir. Bununla birlikte artık iktidarı korumaya dönük bir ceza hukuku anlayışı yerleştirilmiştir. Bunun da adalet sağlanamaz, adil yargılama asla yapılamaz. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Ceza hukuku artık iktidarın tam ve mutlak aracı haline gelmiştir bu yasayla birlikte. Dolayısıyla son derece vahim bir durumla karşı karşıya kaldık. Bir de yani iktidarın dezenformasyon yasası çıkartıyorum derken iktidar mensuplarının ve milletvekillerinin Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun dezenformasyon yapması da ibretlik. Yalan üzerine inşa edilen bir anlayış. Gerçekten ibretlik. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri ile görüştük bu 29. maddeyi dedi bir milletvekili. Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklama geldi. Bizde böyle bir yasa yok dedi. Hani Amerika Birleşik Devletleri uygun görüyordu ya 29. maddeyi. Oradan geldi bir cevap. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği açıklama yaptı ve dedi ki ülkede ifade özgürlüğünü kısıtlayıcı düzenlemeler yapılıyor dedi Birleşmiş Milletler. Keyfi, subjektif yorumlama ve suistimal için ciddi boyutta imkanlar yaratıyor bu yasa dedi. Yani Amerika'dan sonra Birleşmiş Milletler de bu konuda bir söz söylemiş oldu. Uzun uzun aktarmayayım. Venedik Komisyonu rapor hazırladı ve o raporda düşünce ve ifade özgürlüğü ihlalinden söz etti. Aynı zamanda hukukun evrensel hukuk ilkelerine göre işletilmeyeceğinden bahsetti. 2017 A'nın kanun maddesinin aslında evrensel hukuka ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı olduğunu söyledi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir milletvekili dedi, ben konuştum Venedik Komisyonu'yla biraz evvel telefonda. Aa öyle mi? Sizin dediğiniz gibi anlamamıştık yasayı dediler. Dezenformasyon mecliste yapıyor üstelik. Utanç verici. Venedik Komisyonu hazırladığı raporun arkasında duruyor. Çok açık ortada. Bir de geçtiğimiz gün Avrupa Birliği ilerleme raporu yayınlandı ve Türkiye'de düşünce ifade özgürlüğü ve hukuk açısından ilerleme değil, büyük bir gerileme yaşandığına işaret etti Avrupa Birliği ilerleme raporu. Yani Türkiye için gerileme raporu devam ediyor dedi.
İşte bu koşullarda bu sansür yasası geçti. Umuyorum Anayasa Mahkemesi başvuruları değerlendirir ve bu sansür yasası ile ilgili anayasaya ve uluslararası sözleşmelere aykırılık konusunda bir karar alır. Değerli basın emekçileri, ben bugün bu konular üzerinde durdum. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım, yoksa sonuçlandıralım. Buyurun.
Dezenformasyonla ilgili efendim daha <clears throat> resmi gazetede yayınlamadan yürürlüğe girmeden bakıyoruz belli kurumlar hemen bunu açıklamalarına, yazılı açıklamalarına derç ettiler. Ve mesela TTK'nın açıklaması, yani bu eleştiriler üzerine hemen sıcağı sıcağına 2019 işte Sayıştay raporlarında vurgu yapılan tespitlere ve eleştirilere dezenformasyon dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu çok açık. Yani iktidar bunu dediğim gibi kendisine yönelik eleştirileri, kendi politikalarına yönelik eleştirileri engellemek için çıkardı. Dolayısıyla iktidara uygun olmayan her eleştiri, iktidara işine gelmeyen her haber dezenformasyon çerçevesinde değerlendirilecek ve dolayısıyla muhalefetin, hem siyasal hem toplumsal muhalefetin sesi kesilmeye çalışılacak. İlk örneklerdir, devamı gelecektir. Bundan hiç şüphemiz yok. Çünkü o kadar muğlak ve kullanılabilir bir şey sundu ki iktidar bütün kendi yandaşlarına, hem hukuk alanında, yargı alanında hem de diğer alanlarda bunu sık sık kullanacaklardır. Ve gerçeklerin üzerini örtmeye çalışacaklardır, hakikatleri karartmaya çalışacaklardır. Bunun bir adımı olarak değerlendiriyoruz. Yani artık ceza kanununa göre suçun faili olarak görülen hukuksal değerleri ihlal ettiği için değil, iktidara muhalif olduğu için cezalandırılacak. Kriter burada iktidara muhalif olma kriteridir esas itibariyle. Ve bunu işletmeye başlayacaklar. Ama ben öyle zannediyorum ki şöyle bir yanılgı içindeler. Bir, gerçekleri, hakikatleri karartabiliriz diye düşünüyorlar. Karartamazlar. İki, toplumsal ve siyasal muhalefeti konuşmaktan uzaklaştırabiliriz, tedirgin edebiliriz diye düşünüyorlar. İkincisi de olmayacak. Ben toplumsal ve siyasal muhalefetin gerçekleri konuşmaktan uzak duracağını asla düşünmüyorum. Başka bir soru var mı? Yok herhalde. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.